Öp! Çek bakayım elini. Öp.
Ne?
Ya şimdi şöyle, biz şöyle düşündük. Biz Kazım amcalar gittiğinden beri senin canın sıkkın ya. Böyle bir düştün, moralin bozuk. Topla artık. Evet. O yüzden işte böyle moralini yerine getirelim dedik. Öp babanın elini.
Öpeyim babacığım.
Bertaraf ol evladım.
Berhudar ol.
Benim kızım değil mi? İstediğin olur. Tamam mı? Canım benim istediğin olur.
Canı da öpebilir miyim?
Hayır canım! Hayır öpemezsin. Ben buradayken öpüşmek, koklaşmak yok.
Sen yokken öpeyim o zaman.
Ne yapacaksın Kazım Bey? Yapacak bir şey yok. Senin yetiştirdiğin kız bu kadar olur.